Waffle'ımız sevgili seyirciler içinde tereyağı, sıvı yağ, süt, yumurta, un, kabartma tozu, vanilya ile birlikte hazırlanacak. Şimdi waffle e, hamurunda çok çeşitlilik var. Yani suyla hazırlayanlar var, maden suyuyla hazırlayanlar var, süt maden suyu karıştıranlar var. E, yelpazesi oldukça geniş. Ama biz bugün içinde şöyle olsun istiyoruz. Sütü olsun, tereyağı olsun, sıvı yağ olsun, yumurtası, yani proteini, kalsiyum, Allah ne verse hepsi olsun. Üzerinde de sürülebilir çikolatası pişirildikten sonra.
Oh.
Bu, bu evet, e, sürülebilir çikolata olacak, fındık, fıstık, muz, Allah ne verdiyse.
Yakışır, o da ona yakışır. Vallahi ustam İzmir'de yedim ama bakayım bir de seninkine bakayım bakayım.
Bak evet, Oktay Usta'nın bakalım waffle'ı nasıl olacak sevgili seyirciler.
Bir de seninkine bakayım.
<laughs> Geldi malzeme listemiz ekrana. iki su bardağı süt, dört tane yumurta. Biz bayağı bir bol tutuyoruz sevgili seyirciler.
Tabii.
Yarım çay bardağı sıvı yağ, yüz gram tereyağı, yarım paket kabartma tozu, bir paket vanilya, dört çorba kaşığı toz şeker. Ustasından un ölçüsünü birebir birlikte şimdi hazırlayacağız sevgili seyirciler. Üzeri için kivi, muz, sürülebilir çikolata, yeşil fıstık, fındık ve çikolata sos.
Oh.
Bir de bunun üstüne aslında şifa kaynağı olarak e, Suat abimizden isteriz.
Çok.
Bir de bal, bal da olsa var ya güzel olur.
Bal koruz. Ne olur? O bal neyle de iyi olur biliyor musun ustam?
Mesela bu.
Höşmerimle de çok güzel olur bal.
Öyle mi? Ballı höşmerim.
Höşmerimi pişir. Vallahi höşmerimi pişireceksin.
Tamam.
Üstüne de dolduracaksın balı.
Ama Naciye teyze ba- şimdi
Oo.